Eserin adı Bir Çift Yürek. Eserin yazarı Marlo Morgan. Sosyal güvence. Güneşin doğmasından çok önce, bir önceki akşam kullanmış oldukları tek tük eşyalarını toplayan ötekilerin sesiyle uyandım. Bana söylendiğine göre gündüz çok sıcak olduğundan sabahın serinliğiyle yürümeye başlayacak, sıcak saatlerde dinlenecek ve yürüyüşümüzü akşam sürdürecektik. Dingo postuna katlandım ve bunları toplayan bir adama uzattım. Postlar ve deriler el altında bulunuyorlardı. Ve gün boyunca onları bir vilca yapmak ya da gölge yaratmak için kullanacaktık. Hayvanların pek çok pek çoğu güneşin parlak ışınlarından hoşlanmazlar. Sadece kertenkeleler, örümcekler ve sinekler hava otuz sekiz derece bile olsa ortalıkta gezebilir. Yılanlar bile en sıcak saatlerde kendilerini toprağa gömerler. Yoksa ma, susuz kalıp ölme tehlikesiyle karşı karşıya kalırlar. Yürürken onları fark etmek güçtür. Çünkü yerin altından ayak seslerimizi duyup birdenbire başlarını toprağın üzerine çıkarıverirler. Bir zamanlar Avustralya'da iki yüz tür yılan yaşadığını ve yetmişten fazlasının zehirli olduğunu bilmezdim. İşte o gün aborjinlerin doğa ile nasıl olağanüstü bir ilişki içinde olduklarını öğrenme fırsatını yakaladım. Gün için yürümeye başlamadan önce hepimiz yüzümüzü doğuya dönerek yarım daire biçiminde oturduk. Kabilenin yaşlı kişisi ortaya geldi ve şarkı söylemeye başladı. Belli bir ritim içinde oturanlar ellerini çırpmaya, ayaklarını yere, ellerini kalçalarına vurmaya başladılar. Bir, bu tören on beş dakika sürdü ve ben bunun e, birlikte yaşamanın çok özel bir parçası olduğunu keşfettim. Bu sabah duası, toplanması, amaç saptaması idi. Ne ad verirseniz verin. Bu insanlar evrendeki her şeyin bir varoluş nedeni olduğuna inanıyorlardı. Her şeyin bir amacı vardır. Hiçbir şey rastlantısal, anlamsız ya da yanlış değildir. Sadece yanlış anlam, anlamaz, anlamalar ve ölümlü insana henüz açıklanmamış e, sırlar vardır. Bitki dünyasının varoluş nedeni insanları ve hayvanları beslemek, toprağı sağlıklı kılmak, güzellik sağlamak ve atmosferin dengesini sağlamaktır. Bana bitkilerin ve ağaçların biz insanlara sessizce şarkı söylediklerini anlattıklarında benim bilimsel zihnim bunu hemen oksijen, karbondioksit değişimi olarak algıladı. Hayvanların varoluşunun asıl nedeni de insanoğlunu beslemek değildir. Ama gereksinmeler karşısında hayvanlar yenebilir. Hayvanlar atmosfer dengesini sağlamak, arkadaş olmak ve eğitimde örnek oluşturmak için aramızda bulunurlar.
Bu nedenle kabile her sabah düşünce yoluyla çevrelerindeki hayvan ve bitkilere bir ileti yollar. Sizin yolunuz üzerinde yürüyoruz. Sizlerin varoluş nedeninizi onurlandırmaya geliyoruz. Bundan sonra aralarından hangilerinin seçileceğine karar vermek hayvanlara ve bitkilere kalır. Gerçek insanlar kabilesi asla yiyeceksiz kalmaz. Evren onların zihinsel mesajlarını hiçbir zaman yanıtsız bırakmaz. Onlar dünyanın bereketli bir yer olduğuna inanırlar. Sizlerin ve benim piyano çalan bir kişiyi dinlemek için bir araya gelmesi ve onu alkışlaması gibi bu insanlar da doğada var olan her şeyi içtenlikle onurlandırırlar. Yollarının üzerine bir yılan çıktığı zaman onun bu insanlara yiyecek sağlamak için ortaya çıktığına inanırlar. Akşam törenlerimizin en önemli kısmı gündelik yiyecek konusuna ayrılmıştır. Onlardan yiyeceğin ortaya çıkmasının bile hiçbir şeyi garanti etmediğini öğrendim. Yiyecek isteniyor, ortaya çıkması bekleniyor ve elde edildiği zaman da içtenlikle şükran duyguları sunuluyordu. Kabile her yeni güne ışık, kendileri, arkadaşları ve dünya için tanrısal birliğe teşekkür ederek başlıyor. Kimi zaman özel isteklerde bulunuyorlar ama bunu mutlaka eğer benim ve çevremdeki her türlü yaşam formlarının hayrınaysa dileğiyle sona erdiriyorlar. O sabah toplantıdan sonra Uta'ya beni jipe götürmesinin zamanının geldiğini söyleyecektim ama nedense görünürlerde olmadığından bu arzumu bir gün ertelemeye karar verdim. Kabilenin hazırda tuttuğu yiyeceği yoktu. Ne ekim ne hasat yapıyorlardı. Sadece Avustralya'nın alev alev yanan iç bölgelerinde yürüyorlar ve her yeni gün evrenin onlara cömert bağışlarda bulunacaklarını biliyorlardı. Evren onları hiçbir zaman düş kırıklığına uğratmamıştı. İlk gün kahvaltı etmedik ve ben sonraki günlerde hiçbir sabah kahvaltı edilmediğini öğrendim. Karnımızı gece doyurduğumuz da oluyordu. Önemli olan yiyeceğin bulunmasıydı. Güneşin nerede olduğu hiç önemli değildi. Pek çok kez de gerçek bir yemek düzenine geçmeden biraz şurada biraz burada karnımızı doyurduk. Hayvan mesanelerinden yapılmış kaplarda bol bol su taşıyorduk. İnsanın yüzde yetmişinin sudan oluştuğunu ve ideal koşullarda günde dört buçuk litre su içmesi gerektiğini biliyordum. Aborjinleri gözlemleyerek onların suya çok daha az gereksinim duyduklarını ve çok daha az su içtiklerini fark ettim. Gerçekten de mataralarından ender olarak su içiyorlardı. Bedenleri besinlerin içindeki sıvıyı maksimum düzeyde özümseyebiliyordu. Onlar mutantların pek çok fiziksel bağımlılığı olduğunu, bunlardan birinin de su bağımlılığı olduğuna inanıyorlardı.
Suyu yemek saatlerinde tamamen kurumuş gibi duran otları ıslatmak için kullanıyorduk. Kara kuru kahverengi bazı dal parçacıkları da suya batırınca büyülüymüşçesine canlanıp yeşil kereviz saplarına benzeyen bitkilere dönüşüyorlardı. Aborjinler bana göre en küçük bir nem belirtisi bile olmayan noktalardan su bulabiliyorlardı. Kimi zaman kuma yatıp yerin altından akan suyun sesini duyuyorlar. Kimi zaman da ellerini avuçları yere dönük olarak kumdan belli bir yükseklikte tutmaları suyu bulmalarına yetiyordu. Sonra yerin altına uzun kamışlar sokuyorlar ve tepedeki ucu emerek minik bir çeşme yapıyorlardı. Su kumlu ve koyu renkliydi ama tadı duru ve serindi. Isının buharlarına bakarak ta uzaktan suyun varlığını anlamalarının yanı sıra hafif bir esintiyle kokusunu bile duyuyorlardı. Avustralya'nın derinliklerini keşfetmek için yola düşen beyazların neden pek çok kurban verdiğini şimdi anlıyordum. Bu çöllerde ayakta kalabilmek için yerlilerin deneyimlerine sahip olmak gerekirdi. Kayaların arasındaki bir yarıktan su çektiğimiz bir gün kokumu o bölgeye bulaştırmamam ve hayvanları rahatsız etmemem için nasıl dikkatli davranmam gerektiği öğretildi. Çünkü bu su aynı zamanda o hayvanlara da aitti ve aynı su üzerinde onların da hakkı vardı. Kabile bulduğu suyun asla tümünü almıyordu. Kaynakta çok, su çok az bile olsa hep aynı noktadan içmeye özen gösteriyor. Anladığım kadarıyla hayvanlar da aynı şeyi yapıyorlardı. Bu kuraldan haberi olmayanlar sadece kuşlardı ve onlar suyu istedikleri gibi içiyor, saçıyor ve de pisliklerini buraya bırakıyorlar. Kabile üyeleri yere bakıp yakınlarda ne gibi hayvanlar olduğunu anlayabiliyorlardı. Daha çocukken inceden inceye gözlem yapmayı öğrendiklerinden kumun üzerine bırakılan ayak izlerini inceleyerek önlerinden kaçan hayvan sürünüyor mu, zıplıyor mu, yürüyor mu biliyorlardı. Birbirlerinin ayak izlerini ise öylesine iyi tanıyorlardı ki arkadaşlarının adımlarının uzunluğundan onun sağlıklı olduğunu, kısa adımlarından onun hasta olduğu için yavaş yürüdüğünü saptayabiliyorlardı. İzlerdeki en ufak bir sapma onun hangi yöne gittiğini de bildirmeye yetiyordu. Algılama yetenekleri başka kültürlere ait kişileri oranla çok daha fazla gelişmişti. İşitme, görme ve koku alma duyuları ise insanüstü düzeylere ulaşmıştı. Ayak izlerinin kumda bıraktığı izlerin titreşimleri onlara bizlerin görerek anlayabileceğimizden daha fazlasını söylüyordu. Daha sonra öğrendim ki aborjin iz sürücüleri otomobil lastiklerinin izlerinden aracın tipini, geçtiği günü ve saati ve hatta içindeki yolcu sayılarını bile saptayabiliyorlardı. Bundan sonraki birkaç gün boyunca bitki soğanlarını, yumru köklerini ve yer altında yetişen ve patatese benzeyen bitkileri yedik. Bitkileri yer üstünde, yer üstüne çıkartmadan onların ham mı, olgun mu olduklarını anlayabiliyorlardı. Ellerini bitkinin üzerinde gezdiriyor ve şöyle diyorlar: Bu daha büyüyor, henüz olmamış.
Ya da şöyle bir yorumda bulunuyorlardı. Evet, bu can vermeye hazır. Bana sorarsanız bitki saplarının tümü birbirinin aynıydı. Bu nedenle pek çok bitkiyi yanlışlıkla sökmüştüm ama onlar yeniden yerine dikmişlerdi. Bu nedenle ben artık uzaktan seyretmeyi yeğliyordum. Bana anlattıklarına göre bu yetenek tüm insanoğullarına verilmişti ama benim yetiştiğim toplum üyelerinin sezgilerine kulak vermesini doğaüstü ya da kötücül bulduğu için onaylamayan bir tutum sergilemişti. Şimdi benim doğal olarak içimde bulunan bu yetiyi geliştirmem gerekiyordu. Bu nedenle bana bitkilere var olma nedenlerini onurlandırmama hazır olup olmadıklarını sormayı öğrettiler. Evrenden izin aldıktan sonra elimin ayasını bitkilerin üzerinde gezdiriyordum. Olgun bir bitkinin üzerindeyken elimin ya ayası ısınıyor ya da parmaklarımın ucunda bir kıvılcımlanma duyuyordum. Bunu yapmayı öğrendiğim zaman büyük bir adım atmış olmamdan ötürü kabile tarafından daha içtenlikle benimsendim. Demek ki ben mutant olmaktan bir adım geriye gitmiştim ve belki de daha gerçek bir insan olma yolunda bir adım atmıştım. Bir bitki yatağının tümünü sökmemek çok önemliydi. Bitkinin üremesi için bir bölümü daima toprakta bırakılırdı. Kabile halkı onların deyimiyle toprağın şarkısına ya da suskun seslere karşı müthiş bir farkındalık sergiliyorlar. Çevreden gönderilmiş bilgileri alıyorlar, bunları çözümlüyorlar ve sonra da bilinçli bir biçimde eyleme geçiyorlar. Sanki evrenden gelen mesajları alabilen minik bir göksel alıcıya sahiptiler. İlk günlerin birinde kuru bir göl yatağının üzerinden yürüdük. Yüzeyde kenarları ince ince kıvrımlanmış, düzensiz çatlaklar vardı. Kadınların pek çoğu sonradan boya tozu olarak kullanacakları beyaz kilden topladılar. Kadınların ellerinde uzun değnekler vardı ve bunları sert, killi yüzeye batırıyorlardı. Yüzeyin onlarca santimetre altında bulup çıkarttıkları nemli çamur kümeciklerini şöyle bir temizlediklerinde bunların gerçekte birer kurbağa olduklarını çıkıyordu ortaya. Anlaşılan kurbağalar kendilerini derinlere gömerek susuz kalıp ölme tehlikesinden sakınıyorlar ve kızartıldıkları zaman bile içlerindeki suyu yitirmeyen ve tavuk göğsü lezzeti veren yiyeceklere dönüşüyorlar. Bundan sonraki aylar boyunca günlük evrensel kutlama törenlerimizde onurlandıracak pek çok ve değişik yiyecek çeşidi çıktı karşımıza. Kanguru, vahşi at, kertenkeleler, yılanlar, böcekler, her renk ve boyda solucanlar. Karıncalar, termitler, karınca yiyenler, kuşlar, balıklar, tohumlar, cevizler, meyveler, sayılamayacak kadar çok bitki ve hatta bir timsah yedik.
İlk sabahımda yanıma bir kadın sokuldu, başındaki yıpranmış çatkıyı çıkarttı. Ve benim saçımı ensemde boyayarak, toplayarak bu uzun kumaş parçasıyla bana yeni bir saç modeli yarattı. Adı Ruh Kadını'ydı. Ruhsal olarak kimle bağlantılı olduğunu o zaman anlayamamıştım. Ama sonradan iyi dost olduk ve benim ruhsal bir akrabam olduğuna karar verdim. Giderek gün, hatta hatta zaman kavramını tümden yitirdim. Beni jipe geri götürmelerini istemekten de vazgeçtim. Bu boşuna bir istekti. Kaldı ki benim için başka bir şeylerin hazırlandığı belliydi. Ne var ki akıllarından geçeni bu kez bilmeme izin vermeyecekleri belliydi. Gücüm, tepkilerim ve inançlarım sürekli gözlem altında tutuluyor ve inceleniyordu. Ama bunun nedenini anlayamıyordum. Bu okuyup yazma bilmeyen insanların öğrencilerine değişik yöntemlerle karne hazırladıklarını düşünüyordum. Bazı günler kum öylesine kızgın oluyordu ki sözcüğün tam anlamıyla ayaklarımı hissedemiyordum. Tavada yanan köfteler gibi cızırdıyordu ayaklarım. Yaralarım kuruyup sertleştikten sonra ayağımda nasıl bir toynak oluşmaya başladı. Zaman akıp geçtikçe fiziksel dayanıklılığım benim bile şaşırtır oldu. Kahvaltıda ve öğle yemeğinde ağzıma lokma koyamayan ben, gözlerimi manzarayla doyurmayı öğrendim. Kertenkelelerin bakışları, yarışlarını, böceklerin törenlerini seyrediyor, taşlarda ve gökyüzünde gizlenmiş resimler bulmaya çalışıyordum. Dostlarım bana çölde kutsal yerleri tanıtıyorlardı. Sanki buralarda kutsal olmayan bir şey yoktu. Kaya salkımları, tepeler, uçurumlar, hatta cilalı kurumuş havuzlar. Geçmişte başka kabilelere ait olmuş olan toprakların sınırlarını gözle görünmez çizgiler belirliyordu. Mesafeleri, ayrıntıları ve ritimleri son derece belirli olan şarkılarla nasıl ölçtüklerini gösterdiler bana. Şarkıların bazıları yüz satırdan daha uzundu. Her sözcük ve her sessizlik arası tam olarak söylenmeliydi. Ne bellekte boşluklara ne de yeni sözcükler eklemeye asla izin yoktu. Çünkü bu gerçek anlamıyla bir ölçü birimiydi. Bu şarkıları ancak gözleri görmeyen bir arkadaşımın buluşu olan ölçü yöntemiyle karşılaştırabilirdim. Bu insanlar yazılı bir dil kullanmayı reddetmişler. Çünkü onlara göre yazı belleğin gücünü yok ediyordu. Eğer sürekli alıştırma yapılırsa bellek mükemmel bir işlerlik sergilerdi. Gökyüzü her zaman masmavi ve bulutsuzdu. Arada bir mavinin tonunda oynamalar oluyordu. Öğlen güneşinin parlak ışığı kumdan öylesine yansıyordu ki gözlerimi kısmak zorunda kalıyordu. Ne var ki bu ışık gözlerimi alabildiğine canlandırmış ve güçlendirmişti. Yepyeni vizyon ırmaklarına tanık oluyordum artık. Bu gecelik uykuyla yenilenmenin, bir yudum suyla susuzluğumu gidermenin ve tatlıdan acıya uzanan lezzetlerle doymanın tadını çıkarmaya başladım.
Bütün ömrüm boyunca bana güvenli bir iş edinmem, enflasyona karşı korunmanın, korunmam, bir mülk satın almam ve emekliliğim için para biriktirmem gerekliliği anımsatılmıştı. Burada bizim sosyal güvencemiz asla düzenini bozmadan doğup batan güneşti. Benim standartlarıma göre dünyanın en korunmasız ırkı ne ülserden, ne yüksek tansiyondan, ne de kalp hastalıklarından yakınıyordu. En beklenmedik gösterilerde yaşama, yaşamın tüm formlarının birliğini ve güzelliğini görmeye başladım. Bir yılan yuvası belki iki yüz yılanla doluydu ve her biri benim parmağım kadar olan bu yaratıkların birbirlerine örgütlenen o oynaşmaları ancak bir müzenin raflarında saklanan vazonun deseni olarak çıkabilirdi karşıma. Yılanlardan her zaman nefret etmiştim ama artık onları doğanın dengesini koruması ve bizim topluluğumuzun ayakta kalabilmesi için bir gereklilik olarak görüyor, görebiliyorum. Bu yaratıklar kolayına sevgiyle yaklaşılabilecek türden değildiler. Ama her zaman sanatta ve dinde kendilerine bir yer bulmuşlardı. Başlangıçta değil çiğ, tütsülenmiş yılan eti bile yiyebileceğimi sanmıyordum ama günün birinde onu da tatmak zorunda kaldım. İşte o zaman hangisi olursa olsun her besinin içindeki nemin ne değerli olduğunu öğrendim. Aylar kayıp giderken birbirinden müthiş farklı iklim koşullarının her türlü güçlüğüyle karşılaştım. İlk akşam postumu döşek olarak kullanmıştım ama geceler soğudukça onu bir battaniyeye dönüştürdüm. Dostlarımın pek çoğu yerde birbirlerine sarılarak yatıyordu. Yakındaki ateşin değil, birbirlerinin sıcağıyla ısınmayı yeğliyorlardı. Geçmişte onlara avda yardım eden, arkadaşlık yapan ve de soğuk gecelerde ısıtan evcilleştirilmiş dingolarla yolculuk etmişlerdi. İşte o soğuk gecelerden kalmış olan bir deneyi, deyimleri vardı. Üç köpeklik gece. Genellikle akşamları bir çember şeklinde uzanıyordu. Bu yöntemle hem battaniyelerimiz daha kullanışlı oluyorlar, hem de bedenler ısısını daha uzun süre koruyordu. Kuma minik çukurlar kazıyor, altına bir kat kızgın kömür koyuyor, sonra bunu gene kumla örtüyordu. Her ısıtılmış yatağı iki kişi paylaşıyordu. Hepimizin ayağı ortada buluşuyordu. Kendimi yüzüstü yatıp, ellerimi çeneme dayayıp, başımın üzerindeki sonsuz gökyüzünü seyrederken anımsıyorum. Beni çevreleyen bu harika, tertemiz, saf, masum ve sevgi dolu insanların varlığını duyumsuyordum. Papatya yaprakları gibi düzülmüş bu ruhlar çemberi ve iki çift arasında yanan minik ateşler, bizleri tepemizdeki evrenden seyredenler için olağanüstü bir manzara oluşturuyordu herhalde. Görünürde sadece birbirlerinin ayak parmaklarına değer gibiydiler ama günden güne şunu öğreniyorum. Onların bilinci, insanlığın evrensel bilinciyle sürekli bir etkileşim içindeydi.
Benim bir mutant oluşumu böylesine içtenlikle hissetmelerinin nedenini artık anlamaya başlıyordum. Benim uyanmamı sağlayan bu fırsatı bana tanıdıkları için onlara karşı sonsuz minnettarlık duyuyordum. Telleri olmayan telefon. O gün de ötekiler gibi başladı. Önümüzdeki saatlerin bana neler hazırladıklarından haberim yoktu. Kahvaltı ettik. Oysa bu pek alışık olmadığımız bir durum. Bir önceki gün yolumuzun üstünde büyük bir öğütme taşına rastlamıştık. Bu kocaman, çok ağır ve oval biçimli bir kayaydı. Elbette taşıyamayacağımız ağırlıktaydı ve yanlarında tohumları ya da buğdayları olacak kadar şanslı yolcuların kullanımı için yerinde bıraktık. Kadınlar taşı kullanarak bitki saplarını incecik bir una dönüştürdüler ve bunu tuzlu otlarla ve suyla karıştırarak incecik hamurlar yaptılar ve minik krepler pişirdiler. Sonra yüzümüzü doğuya dönerek sabah duamızı ettik ve bize sunulan tüm nimetler için şükrettik. Sonra besin dünyasına günlük iletimizi yolladık. Genç erkeklerden biri ortaya çıktı ve kendi etrafında bir kez döndü. O gün özel bir görev yükleneceği daha önceden açıklanmıştı. Erkenden kamptan ayrıldı ve koşarak uzaklaştı. Bizler de uzun saatler boyunca yürüdük ve sonunda durmamızı söyleyen yaşlı kişi dizlerinin üstüne oturdu. Herkes kollarını öne doğru uzatarak dizlerinin üstünde yavaş yavaş sallanan adamın çevresinde toplandı. Uta'ya neler olduğunu sordum. Bana sessiz olmamı öğütledi. Hiç kimse bir şey konuşmuyordu ama yüzlerinde dikkatli bir anlatım vardı. Sonunda Uta bana döndü ve sabah yola erken çıkan kişinin bir mesaj yollamakta olduğunu söyledi. Vurmuş olduğu bir kangurunun kuyruğunu kesebilmek için izin istiyordu. İşte ancak o anda tüm yürüyüşlerimizi neden mutlak bir sessizlik içinde gerçekleştirdiğimizi anladık. Bu insanlar iletişim kurmak için çoğunlukla zihinsel telepatiyi kullanıyorlardı. Ben de buna tanıklık ediyordum. Şu anda duyulan hiçbir şey yoktu ama aralarında otuz kilometre bulunan insanlar aralarında iletişim kurmaktaydılar. Neden kesmek istiyor kuyruğu? Diye sordum. Kuyruk kangurunun en ağır parçasıdır ve arkadaşımız ise bütün bu bir hayvanı taşıyamayacak kadar bitkin. Hayvan ondan çok daha büyük ve bize söylendiğine göre bir yerde durup içtiği su zehirli olduğundan bedeni fazlasıyla ısınmış. Yeryüzünden terler akıyormuş. Sessizce telepatik bir yanıt yolladı. Uta bugün orada mola vereceğimizi bildirdi. İnsanların bir bölümü az sonra buraya getirilecek olan büyük et için derin bir çukur kazmaya başladı. Bir bölümü de şifacı adam ve kadın şifacının öğretileriyle bazı otlar hazırlamaya koyuldular.
Aradan uzun saatler geçtikten sonra genç adam kuyruğu olmasa da devasa bir kanguruyu sürükleyerek kampımıza ulaştı. Hayvanın iç organları boşaltılmış ve karın boşluğu minik dallarla yeniden kapatılmıştı. Bağırsakları ile dört ayağını bir araya bağlayan genç adam başı ve omzu üzerinde taşıyarak bu elli kilo eti bize getirebilmişti. Ama ter içindeydi ve hasta olduğu besbelliydi. Ben geride durup kabile halkının bir bölümünün hastayı iyileştirmek, bir kısmı da yiyeceği hazırlamak için işe girişmelerini seyrettim. Kanguru önce ateş üzerinde alazlandı. Yanan kürkün havaya asılı kalan kokusu Los Angeles'ın kirli havasını anımsattı bana. Baş yerinden kesilip çıkartıldı. Sonra da ayaklar kırıldı ve tendonlar alındı. Hayvanın bedeni yanan kömürlerle doldurulmuş çukura indirildi. Su dolu minik bir kap derin çukurun bir kenarına yerleştirildi ve bunun içine de çukurun tepesine kadar çıkan bir kamış sokuldu. Sonra tümünün üzeri çalı çırpı ile örtüldü. İlerleyen saatler içerisinde şef dumana doğru eğiliyor, kamışın içine üflüyor ve aşağıda suyun her yana saçılmasını sağlıyor. Ve bu da buharın anında yayılmasıyla anlaşılıyordu. Yemek saati geldiğinde etin sadece dış kısmı kızarmıştı. Geri kalanı hala kanla kaplıydı. Ben onlara kendi payımı bir değneğe takıp bir süre daha ateşin üzerinde tak tutacağımı söyledim. Hiç dert değildi. Bana hemen bu işe yarayacak bir çatal hazırlayıverdiler. Bu arada genç avcı iyileştirilmeye çalışılıyordu. Ona önce otlardan yapılan bir çay içirdiler. Sonra az önce kazdıkları derin çukurdan çıkarılan soğuk kumu ayaklarına örttüler. Bana söylediklerine göre bu yöntemle ateş başından ayaklarına doğru inerdi ve bedenin ısısı dengelenmiş olurdu. Bu bana tuhaf göründüyse de gerçekten ateşi düşürmeye yaradı. Ot çayı karnının ağrısını gidermeye yaradı. Ve benim öngörümün tam tersine ishal olmasını engelledi. Gerçekten ilginç bir deneyimdi. Bugün yaşadıklarımı gözlerimle görmeseydim inanması güç olabilirdi. Hele telepati yoluyla haberleşmeleri beni çok şaşırtmıştı. Duygularımı Uta ile paylaşmak istedim. O bana gülümseyerek şöyle dedi. Sen de şimdi bir yerlinin kente ilk kez gittiğinde sizlerin arkadaşlarınızla konuşabilmek için bir telefon kumbarasına para atmanıza, bir numara çevirmenize ne kadar şaşırdığını tahmin edebilirsin. O yerli de sizin yaptıklarınızı inanılmaz bulur.
Evet, diye yanıtladım onu. Her iki yöntem de iyi ama burada telefon kulübelerinin ve jetonların bulunmadığı bu çölde sizin yönteminizin harika olduğunu söylemeliyim. Eve geri döndüğümde çevremdekileri bu zihinsel telepati olayına inandırmamın çok güç olacağını seziyordum. Onlar dünyanın her yanında insanların birbirlerini acımasızca öldürmesini kolaylıkla benimseyebilirdi ama yeryüzünde ırkçı olmayan, müthiş bir uyum ve dayanışma içerisinde yaşayan, kendi yeteneklerini bulup ortaya çıkarmak kadar başkalarının yeteneklerini de onurlandıran insanlar olduğuna inanmakta güçlük çekebilirlerdi. Uta'ya göre gerçek insanların telepatiden yararlanabilmelerinin nedeni onların asla yalan söylememesiydi. Bu kabilenin insanları gerçekleri gizlemek, minik ve zararsız yalanlar söylemek nedir bilmezler. Hiç yalan söylemedikleri için saklayacak hiçbir şeyleri de yoktu. Onlar birbirlerini algılamak için zihinlerini açık tutmaktan ve başkalarına bilgi vermekten yüksünmeyen bir yürek insandır. Uta bana zihinsel telepatinin işleyişini şöyle açıkladı. Söz gelimi iki yaşında bir çocuk ötekinin bir oyuncakla bir ipe bağlanmış bir taş olabilir bu. Oynadığını görür ve bu ve onu elinden almaya niyetlenirse büyüklerin bu durumu onaylamayan bakışlarını üzerinde hisseder. Bu durumda da başkasının malını izinsiz sahiplenme arzusunun bilindiğini ve de kabullenilmediğini anlar. İkinci çocuksa paylaşmayı ve nesneleri sahiplenmemesi gerektiğini öğrenir. Bu çocuk oyuncakla oynamış ve eğlencenin anasını, anısını belleğine kazımıştır. Böylece öğrenmiştir ki arzulanan şey mutluluğun heyecanıdır. Nesnenin kendisi değil. Zihinsel telepati, evet, insanlar aslında bu yöntemle iletişim kurmalıydılar. Telepatiyle konuşabildikleri zaman değişik diller ve alfabeler gibi engeller söz konusu olmaz. Ne var ki ben biraz düşününce bizim dünyamızda bunun asla işlemeyeceğine karar verdim. Çünkü bizler için şirketten çalmak, vergi kaçırmak, her türlü dalavereyi çevirmek sıradan olaylar halindedir. Bu dünyanın insanları asla açık zihinli olmaya yanaşmazlar. Saklanacak o kadar çok hile, o kadar çok kırgınlık vardır ki. Ya ben, bana karşı yanlışlar yapan herkesi acaba affedebilir miydim? Neden olduğum tüm kırgınlıklar için kendi kendimi bağışlayabilir miydim? Keşke günün birinde aborjinler gibi tüm zihnimi bir masaya yatırabilseydim ve tüm davranışlarım sergilenip incelenebilseydi. Gerçek insanlar sesin varoluş nedeni olarak konuşmayı görmezler. Konuşmak yürek ve akılla yapılır. Ses konuşma amaçlı kullanıldığı zaman ortaya dökülenler boş sözlerdir.
Ruhsal içerikli olamazlar. Ses şarkı söylemeye, kutlama yapmaya ve şifa vermeye yarar. Bana herkesin pek çok yeteneği olduğunu ve herkesin şarkı söyleyebileceğini anlattılar. Eğer şarkı söyleyemediğimi düşünerek bana armağan edilmiş bu onuru kullanmazsam bu içimdeki şarkıcıyı küçültmez. Yolculuğumuzun ilerleyen aşamalarında benim zihinsel iletişim gücümü geliştirmem için yaptıkları alıştırmalarda öğrendim ki yüreğimde veya zihnimde saklanacak bir şeyler olduğuna inandığım süre içerisinde hiçbir gelişme gösteremedim. Kendimi her şeyle uyum içinde hissetmeliydim. Kendimi bağışlamayı, yargılamamayı ama geçmişten ders almayı öğrenmem gerekiyordu. Bana kabul etmeyi, içten olmayı ve başkalarının da aynını yapabilmesi için kendimi sevmeyi öğrettiler. Eserin adı Bir Çift Yürek. Eserin yazarı Marlo Morgan.